Agroekonomiye hoş geldiniz sevgili seyirciler. Pervin Karakullukçu ben. Önümüzdeki 2 saat boyunca ekonomiden son gelişmeleri aktaracağız. Uzman konuklarımızdan değerlendirmeler alacağız. Manşetlere geçmeden önce aslında son dönemde yazın başından beri en önemli manşetimizi verelim. Orman yangınları. Dün Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı açıklama yapmıştı. Son durumu aktarmıştı. Şu anda yurt genelinde sadece Bursa'da yangın var demişti. Mücadelemiz sürüyor demişti. Şimdi son görüntülere hemen bakalım orman yangınları ile ilgili. Çünkü Bakan Yumaklı bu açıklamayı yaptıktan sonra farklı noktalarda yine yangın çıktı maalesef. O noktalardan da son durumu aktaracağız. Burası Bursa. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın devam eden tek yer, yangının devam ettiği tek nokta dediği bölge Bursa. Bursa'da gördüğünüz gibi alevler yine korkunç bir tablo oluşturuyor. Canla başla mücadele devam ediyor Bursa'da orman yangınlarıyla. Bu sırada tabii gönüllülerin mücadelesi de dikkat çekiyor. Burası da İstanbul sevgili seyirciler. Dün İstanbul'da Çekmeköy'de bir korku yaşandı. Çünkü Elyaf Sünger Fabrikası'nda yangın çıktı. O fabrikaya hemen böyle yakında da ormanlık alan vardı. Bu yangın ormanlık alana sıçrar ve büyür mü korkusu, endişesi tabii hemen yer aldı ama neyse ki böyle bir durum olmadı. Yangın büyümeden itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alındı. İstanbul'da da büyük bir panik yaşandı. Çünkü orman yangınlarının bu kadar arttığı bir dönemde bir fabrika yangınının hemen böyle ormanlık alanın yanında çıkması endişeye sebep oldu. Henüz bilinmeyen nedenle çıkan bu yangın söndürüldü. Şu anda izlediğiniz yer Malatya. Malatya'nın Pütürge ilçesinde de dün saat 15.15 sıralarında yangın çıktı. Tepe Mahallesi mevkiinde çıktı. Ormanlık alanda yangın çıktı. Kısa sürede geniş bir alana yayıldı. Hemen gördüğünüz gibi yetkililer hemen müdahale etti, ekipler müdahale etti ve bu yangına 4 adet helikopterle de yukarıdan, havadan müdahale edildi ve yangının kontrol altına alındığı bilgisi paylaşıldı. Dün Malatya'da çıkan bu yangın kontrol altına alındı. Ekiplerin çalışmalarının ardından soğutma çalışmaları sürüyor. Dün Manisa'da da yangın çıktı. Şu anda izlediğiniz görüntüler Manisa'dan Gördes ilçesinde zirai alanda başlayan ve ormanlık alana sıçrayan yangın ekiplerin yine canla başla kahramanca mücadeleleri sonucunda 5 saatin ardından kontrol altına alındı. Görüyorsunuz Manisa'da ormanlık alanda çıkan yangını. Zirai alanda başlıyor, sonra ormanlık alana sıçrıyor ve havadan müdahalenin etkili olduğu bir mücadele ardından kontrol altına alındı ve Çankırı'da da yangın çıktı. Yani Bakan Yumaklı tek yangın artık Bursa'da var dediği sırada maalesef bir yerde yangın söndürülürken başka bir noktada çıkıyor. Öyle bir yaz yaşıyoruz ve Çankırı'da da dün yangın çıktı. İşte drone görüntülerinden yangının bıraktığı izi de görüyoruz. Küle dönmüş durumda yeşil alanlar. Yapraklı ilçesinde çıkmıştı orman yangını. Havadan ve karadan müdahalelerle kontrol altına alındı. Zarar gören ormanlık alanda işte böyle yukarıdan görüntülendi. Yoğun bir çaba vardı burada da yangının kontrol altına alınması için. Çankırı valisi açıklama yaptı. Şu an itibariyle kısmen kontrol altına aldık diyebiliriz. İlerleme tamamen durdu dedi. Bu görüntü Bursa'dan sevgili seyirciler, görüyorsunuz. Bursa'da orman yangınları devam ederken tabii sadece biz insanlar, yeşil alanlarımız, ağaçlarımız zarar görmüyor. Hayvanlar da zarar görüyor. Çok üzücü. Az önce itfaiye ekipleri tarafından kurtarılan bir kirpiye su veriliş anlarını gördünüz. Çok duygulandıran görüntüler. Şu anda da bakın bir köpek kurtarılıyor. Hayvanlar canla başla. Onlar da tabii oradaki özellikle STK'lar gitti. Hayvanları da orman yangınlarında zarar gören hayvanları da kurtardılar ve onları sahiplendiriyorlar ardından veteriner kontrolünün ardından sahiplendirme çalışmaları yapılıyor sevgili seyirciler. İstanbul'dan görüntülere döndük. Az önce de vermiştik. Son durum bu şekilde. Evet, geçelim ekonominin manşetlerine şimdi. Bugün belki yine Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı yangınlardaki son durumla ilgili açıklama yapabilir. Canlı yayında ekrana getireceğiz elbette. BIST 100 endeksiyle başlayalım piyasalara. 10.595 puandan işlem görüyor endeks. Yönü yukarı. Dolar TL'de yükseliş devam ediyor. 40.57 fiyatlaması. Euro TL'de de yükseliş var şu anda ama 47 liranın altında hala 46.92 fiyatlaması. Bir geri çekilme yaşadı Euro TL malum. Euro değer kaybetti. Çünkü AB ile ABD'nin yaptığı anlaşmaya piyasalar böyle tepki verdi. Euro böyle tepki verdi. Çünkü Avrupa Birliği için zararlı bir anlaşma oldu, ticaret anlaşması. Evet, baktığınızda eğer bu anlaşma olmasaydı %30'dan başlayan gümrük tarifeleri uygulayacaktı Trump AB'ye. Fakat bu anlaşma %15 ile sonuçlandı ama önceden gümrük tarifesi yoktu. Dolayısıyla yine bir artış var ödeyecekleri gümrük vergisinde. Dolayısıyla Avrupa Birliği ülkelerinin buradan zararlı çıktığı yönünde bir algı var piyasalarda. O yüzden Euro'da düşüş başlamıştı. 47 liranın altına düşmüştü. Şu anda yönünü tekrar yukarı çevirdi. 46.93 fiyatlaması, bakalım yeniden eski seviyesine dönecek mi? Petrolde anlık bir düşüş var ama yükseliş eğiliminde aslında, gördüğünüz gibi 71 doların üzerine çıktı. Anlık bir geri çekilme görüyoruz. Bitcoin'de de geri çekilme var. 118 bin doların üzerinde.
Ons gümüşte düşüş var. 38 doların biraz üzerinde. Aslında 39 doları geçmişti. Tarihi bir rekor kırmıştı. Ardından bir geri dönüş oldu. Ons altında 3332 dolardan yönü yukarı olsa da aslında önceki rekor seviyelerinin uzağında bir seviyede. Altının, gümüşün, Bitcoin'in özellikle gözü kulağı bu akşam açıklanacak FED kararında. Beklentileri aktaracağım ama bir altın fiyatlarına, gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın fiyatlarına da bakalım. Onstaki bu seviye nasıl etkilemiş? Gram altında gördüğü rekorun uzağında 4500 liralık bir tarihi rekor kırmıştı. Şu anda 4343 lira, çeyrek altın 7151 lira, yarım altın 14.302 lira ve tam altın 28.424 liradan satışta. Evet, piyasalar FED kararına odaklandı dedik. Bu akşam bizim saatimizle saat 21'de Amerikan Merkez Bankası FED faiz kararını açıklayacak. Faiz kararının ne geleceği belli aslında. Bugün bir sürpriz beklenmiyor ama merak edilen Eylül'de faiz indirimi olacak mı olmayacak mı? Bu sorunun yanıtı aranacak bugün. O sorunun yanıtını da Fed Başkanı Powell'ın konuşmasından tabii ki anlayacağız. Piyasalar bunu merak ediyor özellikle. Beşinci kez üst üste 4.25-4.50 aralığında sabit kalacak bugün faiz, beklenen bu yoğunluklu olarak burada bir sürpriz beklenmiyor. Ama Powell'ın konuşmasından Eylül ayına dair işaret verilmesi bekleniyor. Eylül ayında bir faiz indirimi gelecek mi diye. Biliyorsunuz Trump'ın çok yoğun bir baskısı var. Hatta mobbingi var diyebiliriz Powell'a. En son Fed binasında ziyaret ettiğinde bu baskıyı yüz yüze de yaptı. Önceden basın yoluyla, sosyal medya hesabından yapıyordu ama yüz yüze de direkt söyledi. Faiz indir dedi. Hatta görevden alması bile gündeme gelmişti bir ara. Şimdi o tartışmalar duruldu ama faiz indir çağrıları devam ediyor. Bakalım bu baskının gölgesinde Eylül ayı için bir faiz indirim sinyali verecek mi Powell? Piyasalar bunu merakla bekliyor diyelim. Yine Trump'la devam edelim. ABD-Çin görüşmeleri 1 Ağustos itibariyle tarifeler, gümrük tarifeleri devreye girecek. Onun öncesinde ABD dış ticaret yaptığı ülkelerle yoğun görüşmeler içerisinde. Burada Çin'in ayrıca önemli bir anlamı var. Çünkü aslında Çin ABD'nin diğer ticaret yaptığı ülkelerin arasından ayrışıyor. Çünkü yoğun bir misilleme yaptı Trump'ın gümrük tarifelerine. %100'ün üzerinde karşılıklı tarifeler açıklanmıştı biliyorsunuz. Ardından anlaşıldı ve bir erteleme kararı geldi. Fakat bu erteleme kararı 1 Ağustos'ta bitecek. İşte 1 Ağustos'a kadar yeniden ticaret görüşmeleri başladı iki ülke arasında. Stockholm'de iki ülkenin görüşmesi yapıldı. Fakat buradan bir sonuç çıkmadığı ifade edildi. Ama bir yandan da görüşme yapıcı geçti deniyor. Bakalım 1 Ağustos'a kadar bir anlaşma olacak mı? Tam da bu noktada Trump'tan açıklama var. Yani söz konusu Çin olunca son zamanlarda Trump'ın ağzından adeta bal damlıyor diyebiliriz. Hani diğer ülkelere yaptığı kadar sert değil. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Trump diyor ki Çin'le ticaret görüşmelerimiz iyi gidiyor. Yıl sonuna kadar Çin Devlet Başkanı Xi ile görüşeceğim diyor. Bir araya gelebiliriz diyor. Yani yüz yüze bir görüşmeden bahsediyor. Yoksa telefonda zaten görüşüyoruz diyor. Ve ABD ve Çin'in gümrük vergileriyle başlayan ticaret savaşını sona erdirmek üzere görüşmelerimiz sürecek diyor. İsveç'te bununla ilgili bir görüşme yapıldı. Dediğimiz gibi oradan sonuç çıkmadı. Bakalım ne olacak? 1 Ağustos kritik bir tarih. Şimdi geçelim bizim gümrük vergilerine. Biz de Katar'a gümrüğü sıfırladık sevgili seyirciler. Resmi gazetede yayımlandı. Bazı ürünler, yani Katar'dan ithal ettiğimiz bazı ürünlerde gümrük vergisi sıfırlandı. Hurma, keten, tütün ve sünger taşının da aralarında bulunduğu bazı ürün grubunda ithalat gümrük vergisi artık %0 olarak uygulanacak. 1 Ağustos itibariyle bu şekilde devreye girecek. Resmi gazetede yayımlandı. Cumhurbaşkanı kararı var bununla ilgili. Evet, şimdi gelelim maaş zamlarına. Kamu işçilerinin zam bilmecesi çözülecek mi derken yeni bir teklif geldi hükümet tarafından ve sendika tarafından, Türk İş tarafından da anında cevap geldi. Şimdi nasıl devam ediyor süreç? Hemen şöyle bir toparlayalım ki ilerleyen dakikalarda uzman konuğumuzla Profesör Doktor Serap Durusoy'la ayrıntısıyla konuşacağız bu süreci. Ama şöyle bir özetlemek gerekirse sendikalardan ilk gelen teklif Türk İş'e, işçi sendikalarına %16 idi bu yılın ilk yarısı için. Ardından tepki üzerine %17'ye çıkardılar. Ona da tepki gelince %24'e çıkardılar ilk yarı yıl teklifini. Burada sorun yok ama diğer 6 aylar için teklif enflasyon oranında yapılacak denmişti. Sendikalar sanki buna sıcak bakıyor gibiydi. Bir tepki gelmemişti. Cevabımızı açıklayacağız demişlerdi ki orada bir sessizlik oldu, bir iletişim kopukluğu, bir karışıklık oldu ve o enflasyon oranında, yani diğer 6 aylar için enflasyon oranında zam geri çekildi iddiaları geldi. Çünkü enflasyon oranında zam demek bu yılın ilk 6 ayında %16,5'luk bir enflasyon farkı var. Yani %16,5'luk bir zam teklifi anlamına geliyordu sonraki 6 ay için. İşte bu teklif geri çekildi iddiası ortaya atıldı ve şimdi dördüncü teklif geldi. Enflasyon oranında zamdan bahsedilmiyor burada. İlk yarı yıl için %24 zam, bu baki. Sonraki ikinci 6 ay için %11 zam, üçüncü 6 ay için %10 zam, Dördüncü 6 ay için %6 zam teklif edildi. Yani buradan anladığımız aslında beklenen enflasyona göre zam teklifi yapılıyor. Gerçekleşen enflasyona göre değil. Eğer gerçekleşen enflasyona göre zam teklif edilmiş olsaydı ikinci 6 ay için %16,5'luk bir zam olacaktı. Ama beklenen orana göre, yani %10, biliyorsunuz önümüzdeki yıl için %11, %12'lerde bir zam beklentisi var. Burada beklenen enflasyona göre bir zam teklifi yapılmış ki Moody's'in biliyorsunuz notumuzu arttırdı. Türkiye'nin kredi notunu arttırdı geçen hafta sonu. Moody's'in tavsiyeleri arasındaydı bu. İşçilere beklenen değil, beklenen enflasyona göre zam yapın, gerçekleşen enflasyona göre zam yapmayın şeklindeydi. Bu önerisi. Buna uyulmuş gibi görünüyor bu zam teklifine bakınca. Peki işçiler nasıl cevap verdi? Anında cevap verdiler. Bu sabah Türk İş Genel Başkanı sendika önünde bir açıklama yaptı. İşçiler de oradaydı. Çok tepkililerdi. Çok sert ve net bir tepki vardı. 500 kurum grev kararı ilanı asacak dedi. Türk İş'e bağlı kurumlar, iş kolları grev kararı asacak. Karayolları var, demiryolları, elektrik üretim santralleri, bakanlıklarda çalışanlar, üniversitelerde, hastanelerde çalışan kamu işçilerinin de aralarında bulunduğu 500 kurumda grev kararı ilanı asılacağını açıkladı. Ergün Atalay zaten bunun sinyallerini veriyordu aslında ama hani anlaşma olursa döneriz gibi bir havası vardı. Fakat şu an çok daha net konuştu ve diyor ki hani bizimle dalga mı geçiyorsunuz? İşçilerin, emeklilerin durumu ortada. Açlık sınırı altındayız. İkinci 6 ay için %10, sonra %6. Bunlar nasıl teklifler, dalga mı geçiyorsunuz diye bir tepki geldi. Grev kararı ilanı asacaklardan biri de Öz Orman İş Sendikası. Türk İş'e bağlı bir sendika. Ve Orman İş Genel Başkanı Settar Aslan da bir açıklama yaptı ki bu sabah da Taner Öztürk'ün konuğuydu. Canlı canlı Agro TV'de de önemli açıklamalar yaptı. 15-20 gün içinde anlaşma sağlanamazsa grev ilanını asacağız demişti. Şimdi bu yeni gelen teklifte zaten Türk İş'in yaptığı açıklamada bunu doğruluyor. Ve yangınların ortasında şimdi tabii Orman İş'in greve gitmesi, böyle de yaz döneminde yangınların arttığı bir dönemde, orman yangınlarının arttığı bir dönemde endişe yaratıyor. Kendisi de bu soruya, bu endişelere karşın bir yanıt veriyor. Böyle bir dönemde bu yangınların ortasında grev kararı alınır mı diye bir soru akla gelebilir. Fakat grev kararı almazsak yetkimiz düşüyor diyor. Aynı zamanda yangın söndürme çalışmalarıyla ilgili de talepleri var.
Helikopterlerden, uçaklardan çok yer ekibinin etkili olduğunu söylüyor. Biz diyoruz ki yer ekiplerini yerinde güçlendirelim. Hazine ve Maliye Bakanı acilen Orman Genel Müdürlüğü'nün talebi olan 15.000 işçi kadrosunu tahsis etmeli diyor. İşçi yetersizliği, yani orman işçilerinde de bir kadro sıkıntısı, bir eksiklik olduğunu ve orman yangınlarına yetişmekte güçlük çekildiğini de aktarıyor. Orman İş Sendikası'ndan gelen açıklama bu şekilde. Şimdi çalışanlarda işte böyle bir maaş sıkıntısı, özlük hakları ile ilgili, kadro ile ilgili sıkıntılar var. Ama bir de çalışmayanlar, çalışamayanlar, işsizler var. İşsizlerde de artış var sevgili seyirciler. Haziran ayında TÜİK'in verilerine göre hem dar tanımlı işsizlikte, hem geniş tanımlı işsizlikte, hem genç işsizlikte artış var. Neden arttı Haziran ayında işsizlik? Onu konuşacağız konuğumla ama önce bir bakalım tablomuza ne kadar artmış. Bakın, dar tanımlı işsizlik Haziran ayında %8,6'ya çıkmış. Burada %0,2 puanlık bir artış var bir önceki aya göre. Geniş tanımlı işsizlik, yani atıl iş gücüne baktığımızda burada potansiyel iş gücü taşıyan ama İş aramaktan artık umudunu kesen, yani çok iş arayıp artık bulamayan ve kaderine razı olan mı diyelim, iş aramaktan umudunu kesenleri, başvuru yapmayanları da işin içine kattığımızda geniş tanımlı işsizlik ortaya çıkıyor. Burada oran çok daha fazla, %32,9, %33'e yaklaşmış durumda. Bir önceki aya göre %1,8 puanlık, %2 puana yakın bir artış var. Erkeklerde işsizlik oranı %7,1, kadınlarda işsizlik %11,4, istihdam oranı %48,9, iş gücüne katılım %53,5 ve genç işsizlik, yani yeni bir tabir çıktı biliyorsunuz, ev genci deniyor. Ev gençleri de artmış durumda. Gençlerde işsizlik %16,2'ye çıktı. 0,6 puanlık bir artış var burada da. Hazirandaki bu artışı, işsiz sayısı neden arttı? Onu da konuşacağız diyelim ve ekonomik güven endeksine bakalım. Bu da TÜİK'in bu sabah açıkladığı bir başka veri ve burada da yine tablo maalesef olumlu değil. Çünkü ekonomik güven endeksi geriledi Temmuz ayında. Bakalım tabloya. Ekonomik güven endeksi Temmuz ayında %0,4 oranında gerileyerek 96,3 puana düştü. Zaten Haziran ayında da kritik eşik olan 100 puanın altındaymış. 100 puan biliyorsunuz önemli. 100 puanın üstündeyse güven var anlamına geliyor. 100 puanın altında olan tüm değerler güvenin olmadığını gösteriyor zaten ama daha da düşmüş 96,3 puana. Tüketici güven endeksinde %1,8'lik bir düşüş var. 83,5 puanda. Reel kesim güven endeksi 98,9 puana çıkmış. Sınırlı bir artış var. %0,5 oranında yükseliş var.
Hizmet sektörü güven endeksi kritik eşik dediğimiz 100 puanın üzerinde fakat düşüş var. Düşüş olmasına rağmen %0,8'lik bir düşüş olmasına rağmen 100 puanın üzerinde 110 puanda. Perakende ticaret sektörü güven endeksi de %0,5 puanlık sınırlı bir düşüş olmasına rağmen 100 puanın üzerinde 107,9 puanda. İnşaat sektörü güven endeksinde de %2,2'lik bir artış var. En fazla artış inşaat sektöründe yaşanıyor bir önceki aya göre ama buna rağmen yine de kritik eşik olan 100 puanın altında 88,8 puanda. Yani güven var denilebilen endekslere baktığımızda bunun için hizmet sektörünü ve perakende sektörünü örnek gösterebiliriz bu tabloda. Devam edelim emeklilerle. Bazı emeklilerin hakları iptal edilecek ama hangi emeklilerin? Sosyal Güvenlik Kurumu inceleme başlattı. Emeklilik sürecinde sahtecilik yapanlarla ilgili sahte sigortalılık ya da eksik prim ödemeleriyle kazanılan emeklilik haklarıyla ilgili 5 yıla geri dönük 5 yıla bakacak ve burada kimlerde sorun var, eksik ödemeler var, hatalı ya da sahte sigortalı gösterme durumu var. Bunların hepsini inceleyecek geçmiş 5 yıla bakarak ve bu kayıtları inceledikten sonra sorun gördüğü yerlerde bazı haklar iptal edilecek. Binlerce kişiye maaş kesintisi ve geri ödeme bildirimleri gönderilecek. 1 Ağustos itibariyle bu bildirimler gelecek. Duyurmuş olalım buradan, önemli. Devam edelim yine yangın gündemiyle. Yangından etkilenen hanelere 10 milyon liralık bir kaynak aktarılıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş paylaştı bunu. Bursa, Eskişehir ve Karabük'teki yangınlardan etkilenen hanelere acil ve temel ihtiyaçların karşılanabilmesi için 10 milyon liralık bir kaynak aktardıklarını söyledi. Toplam kaynak bu şekilde diyor. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın paylaşımlarıyla, açıklamalarıyla devam edelim. Yangından etkilenen hanelere 10 milyon liralık bir kaynaktan bahsediliyor. Aynı zamanda doğum yardımları kapsamında yapılan yardımların da 31 Temmuz'da hesaplara aktarılacağını söyledi. Biliyorsunuz bu yıl aile yılı ilan edildi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. Bu kapsamda yeni evlenecek genç çiftlere, tabii bazı şartlar var burada, o kredi imkanı sunuluyor. Doğum yapanlara, ki doğumların arttırılması da yine hedeflenenler arasında. Çünkü nüfus yaşlanıyor, doğum oranları düşüyor. Bu oranların artması için teşvik amaçlı doğum yardımları da arttırılmıştı. İlk çocuğa tek seferlik 5.000 lira, ikinci çocuğa aylık 1.500 lira, 3 ve sonraki çocuklar için aylık 5.000 lira Ödeme yapılacak ve bu kapsamda 31 Temmuz'da ödemeler yapılacak. Aile Bakanı'nın açıklaması bu şekilde. Yeni evlenen çiftlere de kredi imkanı var dedik. Buraya başvurular da devam ediyor. Bu yardımlar da devam ediyor ama burada tabii bazı şartlar var. Yaş şartı var, gelir şartı var. Bu kapsama girenlere de 2 yılı geri ödemesiz 48 ay vadeli faizsiz 150 bin liralık bir kredi desteği sunuluyor sevgili seyirciler. Bir başka manşetimiz ÖTV'siz araçlarla ilgili. ÖTV'siz araç nasıl oluyor diyeceksiniz. Malum ÖTV oranları da arttırıldı. Elektrikli otomobillerde özellikle büyük bir yansıma var. Dolayısıyla fiyatlarda da artış bekleniyor. Hatta yansıdı. Bununla ilgili de yayınımızı yapmıştık. Şimdi bir teklif var. CHP'den meclise bir teklif sunuldu. Bu teklif şöyle: 20 yaş ve üzeri aracı olanlar için ÖTV'siz yerli otomobil verilsin, satılsın şeklinde. Yerli üretim sıfır araç üretim, yerli üretim sıfır araçlar alabilsinler. 20 yaş ve üzeri aracı olanlar ÖTV'siz bir şekilde alabilsinler diye bir teklif geldi CHP'den, meclise sunuldu. Burada amaç ne peki? Amaç çevreye ve ekonomiye zarar veren eski araçların artık trafikten kalkması ve sürdürülebilir, çevreye daha duyarlı olan araçların artması, bunun teşvik edilmesi yönünde bir teklif bu. Ama bir yandan da bakınca yani çevreye daha duyarlı araçlar deyince tabii burada elektrikli otomobiller dikkat çekiyor, öne çıkıyor. Burada da ÖTV'lerin artışı bir tezat oluşturmuş gibi görünüyor. Onu da söyleyelim atlamadan. Sevgili seyirciler, özel üniversiteler zamlarını açıkladılar. %80'e varan artışlar var. Gerçekten yüksek artışlar. 2025-2026 yılı için özel üniversiteler zamlı takvimlerini paylaştı. Bazıları fakülteye göre değişiyor zam oranları. Bazıları genel olarak belirledi. %80'e varan artışlar var. Taksitli ödemeleri tercih ederseniz daha da artıyor artış oranı. Son olarak otobüs taşımacılığı sektörüyle ilgili bir manşet verelim. Otobüs taşımacılığı sektörü kayıpta sevgili seyirciler. Çünkü otobüs kullanımı azalıyor. Esenyurt Otogarı İstanbul'da meşhurdur, kalabalıklığıyla bilinir. Fakat orada bile günde mesela 15 Temmuz Demokrasi Otogarı'nda Esenler'de normalde 2000 otobüs çıkardı diyor sektör temsilcileri. Fakat şimdi 1100-1200'e düştü. Yani üstelik turizm sezonundayız, yaz sezonundayız, daha hareketlilik var. Ona rağmen taşıma hareketi azaldı diyor.
Burada %25'lik bir azalış var ilk 6 ayda. Geçen yıl 6 ayda da 258 bin sefer yapılmış. Bu yılın ilk 6 ayında 202 bin sefer yapılmış. Gittikçe azalıyor. Burada tabii bilet fiyatları da öne çıkıyor. Uçakla da bir rekabet var. Sektör özellikle akaryakıt maliyetinin artmasından dertli. Çünkü akaryakıt maliyeti arttıkça tabii bunu tüketiciye yansıtmak durumunda, bir örnek de veriyor. 2017'de litre fiyatı 3,5 lira olan mazotun bugün 55 liraya çıktığı sektör temsilcileri tarafından aktarılıyor. Tabii bunun maliyeti tüketiciye yansıtılıyor elbette. Dolayısıyla otobüs biletlerinde de fiyatlar artıyor. Bazen uçak fiyatlarına yaklaşıyor, uçak bileti fiyatlarına yaklaşıyor. Kampanyalarında olduğunu düşünürseniz, uygun zamanda alındığını düşünürseniz. Dolayısıyla otobüs sektörü, taşımacılık sektörü de zorda. Sektör temsilcilerinden böyle açıklamalar geliyor. Evet, son manşetimiz böyleydi. Şimdi reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra tüm bu manşetleri, özellikle de Temmuz enflasyon beklentisine, maaş zamlarını, hani o geçen sene de yapmıştık. Beklenen enflasyon, gerçekleşen enflasyon tartışması, hepsini konuşacağız. Profesör Doktor Serap Durusoy canlı yayınımızda olacak. Ayrılmayın.